tvbolu.com.
Mühendis kadrosundaki İsmail Civelek'in 112'ye çağrı operatörü olarak atanması. Jeoloji mühendisi. Atadım kardeşim, yasal bir engel var mı? Sana mı soracağım? Devam ediyorum. Bak 32'ye geldik. İtfaiye çavuşu Serkan Ilgaz'ın 112'ye çağrı operatörü olarak atanması. Atadım kardeşim. Ben atadım. Ben bir sen İl Başkan Yardımcısı Kenan Aktaş'ın 112'ye görevlendirilmesi. Ne var bunda? Size mi soracağım kimi nereye görevlendireceğimi? Sağlık memuru Fatih Kaplan'ın önce tahsilata atandığı, sonra da 112 çağrı operatörü olarak atanması. Atadım kardeşim. Yani sana mı soracağım kimi nereye atacağımı? Yine aromatik bitkiler çalı grubu, iç mekan bitkisi, organik gübre karışımlı bitki toprak alımında yine bizim Özköroğlu Kooperatifi ihaleye almış. Özköroğlu değil kardeşim, Köroğlu. Girme hakkı var mı? Var. 3 ay istisna belgesi var mı? Var. Devlet vermiş, bakanlık vermiş bunu. 3 ay istisna belgesinin ne olduğunu bilen var mı şu dilekçeyi hazırlayanlardan? Yok. Yolsuzlukları görüyorsunuz değil mi? Benim babamın oğlu değil. Ama sizin babanızın oğlu.
tvbolu.com.